Çok para kazanamıyorlar, çok dizilerde rol alamıyorlar. E, bunun bir kırgınlığı var. Bunu böyle gidermek için de e, daha popüler sanatçılara sataşarak böyle bir prim kasıyorlar. Burak Sergen bunlardan bir tanesi. Ki hepsi yüzde doksanı kendi seslerine aşık olur zaten onların. Burak Sergen orada diyor ki e, ben doktor öğretmen benim işimi yapamaz ama diyor. Ben yaparım diyor. Hayır, çok yanılıyor. Çok fazla tiyatro öğretmeni var. Tiyatroculuk yapan. Çok fazla doktor var. Nefis müzisyen, oyuncu. E, o yüzden yani bu kadar kasmasın. Biz e, ama o ameliyat yapamaz. Her meslek kutsaldır. Yeter ki iyi yapın. Ayakkabı boyacısı bile ayakkabıyı iyi boyuyorsa abi kutsal bir iş yapıyor. Nokta.
Kutsal bir meslek, meslek var yani Ee, ve oyunculuk, ya biz zanaatkarız bence. Ya ben daha doğrusu öyle düşünüyorum benim açımdan Çağatay olarak. Ee, yani kutsallık algısı olarak neyi kutsal gördüğünle alakalı bir durum. O kadar da kutsal bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Peki, o anlamda. Cengiz Bey.
O kadar da kutsal bir şey yaptığını o da düşünmüyormuş. Evet yani <laughs> burada o da Burak Sergen'e ters gitti. Ya her meslek kutsaldır layıkıyla yapıldığı zaman.